Merhaba, yakın temasa hoş geldin hayatım.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
AYBÜKE.
AYBÜKE, yakın temasın bugünkü sorusu öldükten sonra ne olacağına inanıyorsun?
Ya ben öldükten sonraki hayata inanmıyorum. Direkt toprak olacağız diye düşünüyorum. Başka bir şeye inanmıyorum yani.
Yani dönüşüm olacak, hiçbir şekilde dirilmeyeceğiz diyorsun.
Aynen öyle hani ondan sonra bir hayat ne bileyim işte anlatılan gibi bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Tamamen toprak olup gideceğiz. Başka bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Anladım. Ateist misin, deist misin veya...
Yo, Allah'a inanıyorum ama diğer türlü işte şeylere inanmıyorum işte peygamber, öldükten sonraki hayat vesaire bana çelişkili geliyor, saçma geliyor, inanmıyorum.
Anladım. Ee, bu halde deist oluyorsun. Yani tek bir yaratıcıya inanıyorsan, değil mi? Bunu anlıyorum.
Aynen öyle. Hı hı.
Anladım hayatım. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yayınlıyorum. Bir sıkıntı yok değil mi canım?
Yok değil.
Tamamdır. Kendine iyi bak.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Kolay. Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bir isimlerinizi öğrenelim istiyorum ben sizin.
Zeynep ben.
Ulaş.
Alper.
Mirza.
Damla.
Tekrar hepiniz yakın temasa hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz gençler. Özellikle ilk etapta erkeklere soruyorum. Evleneceğiniz kadında bekaret arar mısınız? Bu sizin için ne kadar önemli?
Ha.
Çok da önemli değil ya benim için.
Sen niçin önem vermiyorsun? Önem verenlerden ziyade.
Önem verenlerden ziyade çünkü ne bileyim günümüzde çok da önemli bir şey değil bence ya. O yüzden. Çok da ben takılmıyorum yani.
Yani günümüz önem vermiyor değil mi sen de? Günümüze mi uymaya çalışıyorsun?
Yok, günümüzde değil de kafa yapısını olarak şey yaparım ben. Kafa yapısı olarak düşün.
Sen bireysel olarak önem vermediğini.
Aynen.
Ben de aynı şekilde önem vermiyorum. Kendi tercihidir. Kendi tercihidir. Ona bırakıyorum yani. Benim için sıkıntı değil bu.
Tamamdır.
Ya aynı şekilde önemsiz arkadaşlarımın dediği gibi. Onlar ne diyorsa aynı fikri düşünüyorum ben de.
Teşekkür ediyorum beyler. Şimdi aynı soruyu kızlarımıza soralım. Hayatım, adını öğreneyim önce.
Zeynep.
Zeynep'ciğim.
Evet.
Damla.
Zeynep ve Damla. Bugünkü sorumu zaten anladınız. Size yönelik sorum da şu şekilde olacak. Evleneceğin erkekte tecrübe arar mısın?
Tabii ki.
Deneyimli olsun, uğraştırmasın beni diyor.
Aynen.
Değil mi? Öyle. Yani bir de ben mi öğreteceğim yani? <laughs> Ben mi öğreteyim her şeyi yani?
Aynen.
Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Yani burada soruları ben sorduğum için. <laughs> Ben sonra kameradan sonra söylerim sana ne düşündüğümü. Sen hayatım, sen ne düşünüyorsun?
Ben ararım. Ararım.
Ararım.
Tecrübe ararım, evet.
Tecrübe ararsın.
Evet.
Sanki iş alımı yapıyor ya. Tecrübe <laughs> alıyorum.
Tecrübeli olsun. Uğraşmayalım sonra.
Uğraşma.
Evet. <chuckles>
Çok teşekkür ediyorum gençler. Yayınlıyorum. Bir sıkıntı yok değil mi? Hiçbirinizde. Tamamdır. Sizleri seviyorum. Yakın temasa abone olup takip edelim der miyiz hep beraber?
Tabii. Yakın temasa abone
Abone olalım, takip edelim.
Yakın temasa abone olup takip edelim.
Videoyu da beğenelim.
<laughs>